Hepimiz birimiz.
Birimiz hepimiz için.
Biz bir takımız arkadaşlar.
Herkes bizi izliyor. Herkes bize güveniyor.
Bize başarı yakışır.
Ben gerçekçiyim. Ayaklarımın üstüne basıyorum.
Büyümenin yaşı yok. Daha da büyümek istiyorum.
Diğerleri gibi büyükmüş gibi yap. İmajla idare et.
Olmaz. Dünya çapında olmak istiyorum. Türkiye'nin en iyisi olmakla yetinemem.
Peki neyle olacak bunlar? Hı? Sermayemiz var ya.
Yetmez.
İhtiyatlarımız da var.
Heh, şimdi oldu. Şşt, bizimkiler geliyor, susun.
Hadi bebek gibi davranalım.
Bir bankanın büyüklüğü, sermaye ve ihtiyatlarından oluşan öz kaynaklarıyla ölçülür. İşte Akbank'ın kesintisiz güç kaynakları. Sermayesi on sekiz trilyon, ihtiyatları on beş trilyon, öz kaynakları otuz üç trilyon ve doksan beş yılı net karı on dört trilyon yedi yüz milyar. Bu güç Türkiye'ye sığmıyor. Akbank, güveninizin eseri.
Gümüş suyu destan. Gümüş suyu, gümüş senfoni.
Tıraştan sonra yüzlere,
Banyodan sonra cildime Arko. Arko krem. Her eve lazım.
İlerleyelim beyler. Arkada bir sürü boşluk var.
Ne boşluğu beyefendi? Adım atacak yer yok. Boğulacağız.
Boşluk mu arıyorsunuz? Burada var. Bakın. Polo.
Neye yarar evladım?
Ferahlatır teyzeciğim.
Aa, sahiden ferahlatıyor.
Polo. Delikli nane.
Maçips elli beş Maçips severi Avrupa Kupası'na götürüyor. Her beş kupon bir kura şansı. İlk kupon gönderenlere futbol topu, forma, alkış makinesi. Maçips her maça gidiyor, her maçta yeniyor. Thank you Maçips.
Polo. Delikli nane.
Stanley Kubrick'ten Clockwork Orange. Ana ilgi alanları tecavüz, aşırı şiddet ve Beethoven olan bir gencin hikayesi. Stanley Kubrick'ten Clockwork Orange. Şimdi sinemalarda.
Osram Dulux L tasarruf sever. Ya siz?
Hamile miyim doktor bey?
Hayat bu. Ne olacağı belli olmaz. Ama kesin kes söylüyoruz, sekiz buçuk ay sonra nur topu gibi bir Sansui televizyonunuz olacak.
İşte Japon mucizesi. otuz yedi ekran, uzaktan kumandalı, orijinal Sansui, takvimin hediyesi.
Uyaralım, süper ultra mega giga kupon yok.
Yok.
Çünkü Sansui zaten sekiz buçuk ayda evinizde. İlk kupon yarın takvimde. Sabahtan herkese Soulland Kompakt dikiş makinesi. elli dokuz değil, kırk dokuz değil, sadece yirmi beş kupona. Soulland Kompakt dikecek, hanımlar rahat edecek. Üstelik yirmi beş kupona sizin. Soulland Kompakt dikiş makinesi için ilk kupon yarın sabahta.
İşte Japon mucizesi. otuz yedi ekran, uzaktan kumandalı, orijinal Sansui, takvimin hediyesi.
Uyaralım, süper ultra mega giga kupon yok.
Yok.
Çünkü Sansui zaten sekiz buçuk ayda evinizde. İlk kupon yarın takvimde.
Aslında Şubat yirmi sekiz, dört yılda bir de yirmi dokuz çeker. Ancak Vestel'e terfi edecekler için Şubat bu yıl tam yetmiş beş gün sürecek. Black serisi televizyonlar hala Şubat fiyatlarıyla. Vestel'e terfi edin, rahat edin.
Gillette, tıraş olma şeklinizi sonsuza dek değiştiriyor. Gillette Sensor, dünyanın en gelişmiş tıraş sistemi. Ayrı ayrı yaylanabilen çift bıçağıyla Gillette Sensor, yüzünüzün her kıvrımını hisseder. En yakın, daha pürüzsüz, güvenli tıraş için Gillette Sensor.
Gillette, iyi görünmektir.
Pınar süt içen yirmi beş çift milli takımla İngiltere'ye gidiyor. yirmi beş bin kişi de futbol topu kazanıyor. Ne yapıyorum? Pınar süt içmeye devam ediyorum. Pınar logosunu kesiyorum. dokuz tane. Tak postalıyorum. İçeceksin, keseceksin, tak gideceksin. Top sizde, hedef İngiltere'ye.
Süperton Süper Fresh'in değil mi?
Süperton. Daha kaliteli, daha ucuz. Farkını daha yakından gördükçe daha fazla isteyecek ve daha fazlasını alacaksınız. Üstelik şimdi daha az ödeyerek. beş yüz gramlık Sana ekonomik kase. Sana, yaşam boyu kalite.
üç yüz yirmi altı doksan dört elli. Daha ucuza, hasarı beş günde ve muafiyetsiz ödeyen Kaskolay, telefonla daha kolay.
Commercial Union.
Sütaş çiftliğinde her şey taptaze. Sütaş çiftliğinde her şey çok doğal. Yoğurt, tereyağı, peynir, ayran, süt. Sütaş çiftliğinde doğal lezzet var.
Doğal lezzet Sütaş'ta.
Ben temizlikte önce güç isterim. Ve temizliği mutlaka gözümle görmeliyim.
Göz alıcı renklere aldanmayın. Güce önem verin. Sıvı Vim'in farkını anında göreceksiniz.
Evet, aradığım her şeyi Vim'de buldum. Ah,
Sıvı Vim. Daha güçlüsü, daha etkilisi yok.
Güç bende artık.
Makarna vitamin ve mineral değeri yüksek temel bir besindir. Kolay hazmedilir, bol enerji verir.
Makarna bir dost.
Hamile miyim doktor bey?
Hayat bu. Ne olacağı belli olmaz. Ama kesin kes söylüyoruz, sekiz buçuk ay sonra nur topu gibi bir Sansui televizyonunuz olacak.
İşte Japon mucizesi. otuz yedi ekran, uzaktan kumandalı, orijinal Sansui, takvimin hediyesi.
Uyaralım. Süper ultra mega giga kupon yok.
Yok.
Çünkü Sansui zaten sekiz buçuk ayda evinizde. İlk kupon yarın takvimde. Sabahtan herkese Soulend Kompakt dikiş makinesi. elli dokuz değil, kırk dokuz değil, sadece yirmi beş kupona. Soulend Kompakt dikecek, hanımlar rahat edecek. Üstelik yirmi beş kupona sizin. Soulend Kompakt dikiş makinesi için ilk kupon yarın sabahta.
İşte Japon mucizesi. otuz yedi ekran, uzaktan kumandalı, orijinal Sansui, takvimin hediyesi.
Uyaralım. Süper ultra mega giga kupon yok.
Yok.
Çünkü Sansui zaten sekiz buçuk ayda evinizde. İlk kupon yarın takvimde.